Google Dökümanlar yine Google'a ait bir dijital ortamda e, doküman oluşturma, öğrencilerimize, kendimize veya kurumsal açıdan her ne yapıyorsanız herhangi bir dokümanınızı dijital ortamda yayınlama fırsatı size veriyor. Peki Google Dokümanlardan önce ne vardı? Daha doğrusu hala var. Microsoft Word. Şimdi bir kelime işlemci programı olan Microsoft Word e, günümüzde zaten kullanıyoruz, kullanmaya devam ediyoruz bunu. Şöyle bilgisayarlarımızın hepimizin hemen hemen başlat çubuğuna yazdığında Word şeklinde çıkan e, bir dosya. Önceden bu dosyayı bilgisayarımızda hazırlıyorduk. Daha doğrusu hala devam ediyoruz tabii de. Google bunu dijital ortama döktü ve ismine Google Dökümanlar dedi. Yani Google e, Word'ün şu şekilde var olan şu sayfasını dijital ortamda inceleme fırsatı bize verdi. Yani şu şekilde öğretmenimiz atıyorum biniyor bir otobüse, otobüste buna okul müdürü bir dosya gönderiyor. Dedi ki hocam ben sana bir dosya gönderdim. O dosyada ikinci sayfada şu yer hatalı. Şurayı değiştireceksin. Hocam bir eve gideyim yapsaydım. Hayır hocam şu an hemen göndermem gerekiyor. Bir yazı gelmiş. Aciliyet belirtiyor. Yani dolayısıyla bilgisayar yanımızda olmadığı için veya birçok programı Word'de açıp düzenleyemediğimiz için yine Google Dökümanlar bize bu fırsatı veriyor. Ayaküstü bile Word dosyalarını inceleyip karşı tarafa e, hatta Word şeklinde değil sadece P D F, e, Excel halinde dahi gönderebiliyoruz. Word'ün dijital ortamdaki Google dokümanların başka bir ifadeyle günlük hayatımızdaki kullanım şekli bu. Peki bizim ne işimize yarar? Okullarda dosya, sadece dosya mı yapabiliyoruz? Hayır. Şöyle Google Dökümanlar yazdığımızda Google'a, Google Dokümanların içeriğinde bir dosya ekleme, dosya gönderme, yorum ekleme, içerik ekleme, ödev gönderme, ödev paylaşımı, e, dosya görüntüleme, dosya yorumlama ve dosya düzenleme diye üç farklı bölümü var. Yani siz öğrencilerinize bir ödev hazırladınız, gönderdiniz bunu öğrencilerinize. Dediniz ki bunu herkes isminin altına yazdığım yerde bir resim eklesin. Biraz sonra bir uygulamasını yaparız mesela. Orada daha iyi anlarsınız. Öğrenciler dosyayı aldılar. Bakıyor, kendi ismini arıyor. Burak, Burak, Burak. Ha, Burak Turgut. Tamam. Bunun altına hemen bir resim ekliyorum. Gönderiyorum, kaydediyorum vesaire. Ya da dediğiniz ki ben bir dosya gönderdim. Bunu öğrenci düzenleyemiyor. Sadece okuyor. Öğrenci bunu okuyabiliyor. Ya da öğretmenlere gönderdiniz. Sadece yorumlayabiliyorlar. Mesela Dediniz ki öğretmenlerim size bir dosya gönderdim. Gönderdiğim dosyada yorumlarınızı merak ediyorum. Öğretmen, karşıdaki kişiler size dosyada yazdığınız cümleleri ayrı ayrı yorumlayabilirler. Peki biz Google Dokümanlara nereden ulaşıyoruz? Google Dokümanlara ulaşmamız için öncelikle eğer bir doküman oluşturacaksanız, yani sıfırdan bir Google e, doküman oluşturacaksanız kesinlikle bir şeye ihtiyacınız var. O da Gmail hesabı. Peki neden Gmail hesabı? Çünkü Google'un ve Google'un araçlarını kullanmak için Google'un araçlarına şöyle bir göz atarsak Google Gmail, YouTube, Play, Drive, işte çeviri, gerçi çeviriye gerek yok da yani Google Meet, işte Doküman, Blogger, Google Keep, Duo, Hang, ne bileyim böyle Jamboard, Classroom, Google Earth, Google e-tablolar ve Google işte şurada sanat kültürü var, Alt Culture, bir sürü uygulamasını kullanmak için, daha doğrusu bunların birçoğu çok ücretsiz ama işlem yapabilme, online şekilde, çevrim içi şekilde bir işlem yapabilmek için tek bir şeye ihtiyacımız var. O da bizim Gmail hesabımız. Ben Gmail hesabıma giriş sağladım. Nereden anlıyorum? Google'a girdiğimde şu sağ üst tarafta Gmail hesabı, alt tarafta adınız, soyadınız ve Gmail hesabınız yer alıyor. Buraya tıkladığınızda alt tarafta dokümanlar kısmı yer alıyor. Google'un kendi sayfasında ya da buradan bu şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ya da şu şekilde yine ulaşma imkanınız var. Google'ın web sayfasına gittiğinde buraya Google Dökümanlar yazdığınızda yine ilk çıkan web sayfasında şuradan indirebiliyorsunuz. Ee, buradan bir uygulama yapalım, yapacağız sizlerle fakat e, Google Dökümanlar uygulaması telefonunuzda yoksa şöyle bir iki, iki dakika içerisinde bunu indirin telefonunuza. Buradan bir uygulama yapalım. Google Dökümanlar yazdığınızda şöyle bir simge çıkıyor. Hem Google, e, iPhone'da hem de yine Samsung'da bu uygulamayı indirebiliyorsunuz. Ücretsizdir. Bu şekilde bir indirin. Şimdi Google Dökümanlar sayfasına girdiğimde beni Google ekranı karşılıyor. Burada Google'un üst tarafta doküman, e-tablo, slaytlar ve formlar bölümü var. Bunların her biri birbiriyle bağlantılı. Yani ben Google Doküman kısmıma bir resim ekleyeceğim. Fakat bu resmim Google Slaytlar'da kalmış. Bir sunu hazırladım. Bu Google Slaytlar'dan o dosyayı çekip dokümanlara ekleyebilirsiniz. Google Dokümanlarıma git dediğimde Google Dökümanlar sayfam açılıyor. Bu tıpkı Word ekranına benziyor. Bilgisayarımdan Word iki bin on altı, iki bin on dokuz, iki bin on yedi fark etmez. Herhangi bir sürümünü açtığınızda, mesela şu an ilk defa bilgisayarımda Word açıyorum. Bakın bu Microsoft'un Word'ü, online şekilde kullandığım Google'ın Word'ü.
Şu şekilde bilgisayarda Word ekranı beni karşılıyor. Diyor ki ne yapmak istiyorsun diyor. İşte bir şu şekilde bir tema oluşturabilirsin, bir özgeçmiş oluşturabilirsin, bir anı oluşturabilirsin veya farklı şekillerde içerikler bana sunuyor. Yine bu web sayfasına girdiğimde de benzer şekli üst tarafta bana verdiğini görüyorum. Ne diyor bana? Bir özgeçmiş hazırlayabilirsin, mektup hazırlayabilirsin, bir proje teklif, broşür. Mesela şöyle herhangi bir tanesi tıkladığınızda size otomatik olarak o şekilde bir tema uyguluyor ve onun üzerinde düzenleme yapıyorsunuz. Tıpkı bilgisayarınızdaki Word gibi. Mesela özgeçmişe tıkladığımda ne yapıyor? Bana bak bu şekilde bir şey yapacaksın. Emin misin? Evet diyorum. Oluştur diyorum. Şablonu indirip bunu açıp üzerine bana düzenleme yapma imkanı veriyor. Şimdi bunu gelelim online kullanmaya. Online kullandığımız Word ekranında tabii ki e, normal bilgisayardaki gibi Word uygulamasındaki seçenekler yok. Birçoğu farklı. Hatta yani yüzde yirmisine belki ulaşabiliyoruz ama ayaküstü bir dokümanlarda bir şey değiştirmemiz gerektiğinde zaten ne yaparız? Ya resim ekleriz oraya ki resim uygulaması ekle bölümünde var. Ya bir grafik ekleriz, ya bir e, yazı ekleriz ya da bir metni çıkartırız mesela. Ya da e, var olan sayfaya bir sayfa daha ekleriz, ikinci bir sayfaya geçeriz mesela. Yani kısacası şu, Word'de yapabildiğimiz öğretmen olarak birçok işlemi buradan da yapabiliyoruz. Onun dışında çok profesyonel bir Word kullanıcısı değiliz bizler. Yani biz sadece imkanımız ölçülerinde işimiz düştüğü kadar Word'u kullandığımız için dokümanları da ders ve ders dışında her türlü kullanabiliyoruz. Şimdi ben sizlerle bir uygulama yapmak istiyorum. Oradan da daha detaylı olarak internet ortamında da e, bunu görelim. Daha önceden şöyle bir şey düşündüm ben. Mesela dedim ki e, derse katılan öğretmenlerimden yaklaşık otuz, kaç kişiyiz? elli kişiyiz mesela. Dedim ki bir kitap e, öğretmenlerimizden kitap önerileri. Bu şekilde bir e, konu belirlemek istiyorum ben. Kitap önerileri şeklinde. Ve bu kitap önerilerine kitap adı, şuraya da kitap yazarı. Şu şekilde sola dayalı hizalayarak yapalım bunu ve kitap adına ve yazarına da yine farklı şekilde böyle e, bir arka plan da ekleyelim. Hatta bunlara şöyle bir arka plan koyalım. Bu şekilde bir dosya hazırladım. Ve ben size diyorum ki online ortamda bunu bir yapalım. Mesela masa üstüne bu dosyamı kaydedeyim.
Öğretmenlerimizden kitap önerileri. Hatta bunu belgelerime kaydedeyim. Şöyle kaydettim. Kapattım. Şimdi bilgisayarımda var olan bir dokümanı, bir Word dosyasını Google dokümanlarıma nasıl ekliyorum? Google Dökümanlar, Google Slide, Google Formlar veya Google E-Tablolar, yani Google'la daha doğrusu kullandığınız araçlar sizin dosyalarınızı tek bir yerde yedekler. Google Drive'da. Yine Google'a ait olan bir şey bakın. Drive uygulaması. Size internet ortamında yaklaşık on beş gigabaytlık bir kullanım alanı veriyor. Oraya gönderiyor dosyanızı ve oradan çekip kullanıyorsunuz. Mesela ben boş bir dosya ekliyorum. Yani şu an bir boş bir dosya tuşuna tıkladım. Şuradan bakın hemen Google'ın diğer kullandığınız, en son aktif olarak kullandığınız diğer uygulamalar çıkıyor. Mesela Google Keep'i kullanmışım ben. Eğer Google Keep'ten bir şey eklemek istiyorsam benim Google Keep'te şuradan aldığım notlar yine buradan çıkıyor. Mesela Google'ın diğer uygulaması. Buradan dosya aç diyorum. Beni bu sefer dosya yükleme yerine gönderiyor. En son yaptığım dosya bakın şurada. Burada ben bir yükle seçeneği var. Bir en son dosya, bir yıldızlı ve bir de benimle paylaşılanlar var. Sizin muhtemelen benimle paylaşılanlar yerine çıkacak. Çünkü ben size birazdan dosya paylaşımından bulunacağım. Burada Google dokümanlara yeni bir dışarıdan bir dosya eklemek istiyorsanız cihazınızdan bir dosya seçin diyor. Yükle seçeneğine tıkladığınızda ve belgelerimden şuradan dosyamı buluyorum. Öğretmenlerimizden kitap önerileri şeklinde ve Google Drive'ıma bunu yüklüyorum. Ve şu an bilgisayarımda internetsiz olarak çalışabildiğim Word dosyası şu an çevrim içi bir Word dosyasına dönüştü. Yani bu ne demek? Google dokümanları internet olmadan kullanamıyorum. Cep telefonumda biraz sonra ben de telefonumu bağlayarak sizlerle yine uygulama yapacağım. Mesela şu an ben de telefonumdan bir bağlantımı kurayım. Telefonumdan yine sizin gibi ben de bağlanayım. Şimdi ben bu dosyayı sizlerle paylaşmak istediğimde veya karşı taraftaki öğrencileriniz, öğretmenleriniz yani katılımcılar ile paylaştığınızda sağ üst tarafta paylaş seçeneği var. Bu paylaşımı yapmadan önce şu özelliğe dikkat etmeniz gerekiyor. Burada bağlantıyı bilen herkes olarak değiştir. Ne demek bu? Yani siz bu linki gönderiyorsunuz ama bu bağlantıyı, bu linke tıklayan ne yapsın? Üç seçenek veriyor size. Görüntüleyen, yorumlayan ve düzenleyen. Görüntüleyen dediği şey sadece saf halini görebiliyor. Aşağı yukarı iniyor, okuyabiliyor, hiçbir şey yapamıyor. Yorumcu olan ise sadece küçük küçük notlar alabiliyor. Yorum bulunabiliyor.
Mesela bir öğrenci bu. Öğretmenine gönderdi dosyasını ya da öğretmen öğrencisine gönderdi. Dedi ki buralarda sana bir paragraf gönderdim. Bana hangi kelimelerin yanlış yazıldığını on tane kelime var. Onunu da bulursan sana tam yüz puan. Öğrenci bunları yorumcu olarak gönderirseniz bulup size geri gönderebilir. Mesela şu an aklıma gelen bir şey. Düzenleyen diyorum ben. Yine sizin çünkü içerik eklemenizi isteyeceğim. Tamamlandı diyeceğim. Bağlantıyı kopyala ve tamamlandı. Şimdi ben bunu chat bölümüne yapıştıracağım. Ee, bir linki şu şekilde chat bölümüne yapıştırdım. Ben de diğer programımla chat bölümüne gireceğim. Sizden tek istediğim şu. E, tıkladığınız dosyaya sadece kitap adı ve kitap yazarı, yani şu eklediğimiz yere sadece kitap adından sonra, yani alt kısım aşağıya doğru kitap adı ve yazarı eklemenizi istiyorum. Ben de AnyDesk'te bilgisayarıma şuradan telefonuma bağlanayım. Ben de sizler gibi bir uygulama yapayım. Cep telefonumdan e, uygulamaya giriş sağlıyorum. Şimdi uygulamaya giriş sağladığınızda eğer telefonunuzda var olan bir e, Gmail hesabı varsa hangi mail hesabınızla Google dokümanlara giriş sağlayacaksınız onu soruyor. Evet, şu an ben telefonumdan dışarıdan bir kullanıcı gibi sayfamı açtım. Bu sağdaki benim yönetici olarak kullandığım ekran. Mesela bunu biraz küçültelim. Şu şekilde. Evet, şu anda aktif olarak bakın öğretmenlerimiz ekleme yapıyor. Evet, şu an çok güzel. Burada on altı kişi, yani şu an sistemde kaç öğretmenin e, not eklediğini görebiliyorsunuz. Şu an on altı on yedi öğretmenim, toplamda yirmi iki kişi şu anda yaptığım etkinliğe bir dosya yüklemesinde bulunuyor. Şu an sizin karşılaştığınız ekran nasıl bir ekran? Şu şekilde bir ekran. Ben e, dosyayı gönderirken, yani şu an öğrencimin gözüyle baktığımı düşünür, düşünecek olursanız mesela öğrencinize gönderdiniz ve düzenleyen olarak gönderdiniz. Yani şu şekilde paylaş dediğinizde şu alt tarafta yer alan bağlantıyı düzenleyen olarak şu an gönderdiniz. Bu şekilde gönderdiğinizden dolayı ekranınız şu şekilde sağ üst tarafta bakın kimler var onu görebiliyor. E, değişiklik öner, bul değiştir, kelime sayısı, paylaş, taşı, yıldız ekle ya da e, yine benzer şekilde hatta buradan e, doküman ana hatları, değişiklik, sayfayla alakalı ayarları bile yine buradan siz değiştirebiliyorsunuz. Birçok içeriğe sahip olabiliyorsunuz. Daha sonra buradan dışarıdan bir arkadaşınızı, bakın şu an mobil cihazınızdan dışarıdan bir arkadaşınızı linke sahip olduğunuz için kendiniz ekleyebiliyorsunuz.
Ya da şu yorumlar kısmından ekranda eklenen herhangi bir yazının, resmin altına yorum yapabiliyorsunuz. Mesela ben diyorum ki ben bunu yorum değil sadece görüntüleyen olmasını istiyorum. Seçtiğimde bakın şu anda güncelledim. Aktif olarak paylaşılan hiçbir şey artık şu saatten sonra paylaşım, daha doğrusu kişiler paylaşım yapamayacak. Bakın tekrar girdim. Ne diyor? Sadece görebiliyorum, hiçbir şey. Sayfamda hiçbir şey yapamıyorum. Hiçbir şekilde bana işlem vermiyor. Ne birini ekleyebiliyorum ne de bir yazı yazabiliyorum. Bakın şu an ekrana dokunuyorum ama ekranda hiçbir şey ekleme fırsatım yok. Düzenlemek, yani düzenleyen ile e, ekranda şurada görüntüleyen arasındaki fark bu. Öğrencilerinizin ya da karşıdaki katılımcıların ekranda eklemesini istediğiniz bir dosyalar varsa bu şekilde ekliyorsunuz. E, telefonunuzdan bir dosya veya bir yazı eklediğinizde ne şekilde görünüyor? Mesela ben şu şekilde ekranımı açtığımda alt kısma şöyle biraz ineyim. Bakın öğretmenlerim evet bir takım içeriklerde bulunmuşlar. Eğer e, dokümanlar uygulamasını telefonunuzda ilk kez kullanıyorsanız size sağ alt tarafta bir kalem işareti çıkartıyor. Ona tıkladığınızda düzenlenme seçeneğiniz açılıyor. Burada içerik tamamen bu. Telefondaki özellik tamamen bu şekilde. Ben izninizle, izninizle telefonu e, kapatmak istiyorum. Peki şimdi ne yapıyorum? Sizinle bir uygulama paylaştım. Dedim ki öğretmenlerim bana e, kitap adı ve kitap yazarı şeklinde açtığım bir konu üzerine birkaç kitap önerisinde bulunsunlar. İşte Dünya Ağrısı, Simyacı, Sadakat, Serenat, Nutuk, e, olgunlaşmamış ebeveynlerin yetişkin çocukları, Kar yine Orhan Pamuk'tan, Hayata Dön, Hasret, Selma'nın Gölgesi, Peyami Safa'nın yine evet, Ütopya, İnce Mehmet, Yaşar Kemal, Cahit Zarifoğlu, Safahat, Mehmet Akif Ersoy, Huzursuzluk ve birçok güzel kitap listesi bana geldi. Bunu peki tamam ben bunu artık online ortamda sakladım. Çok güzel. Peki bunu bilgisayarıma indirebiliyor muyum? Bu online şekilde düzenlediğim dosyayı. Şu sağ, şey sol üst tarafta dosya özelliği var. Bakın burada indir dediğinizde bu hazırladığınız dosyanızı bilgisayarınıza istediğiniz tarzda indirebiliyorsunuz. Mesela birincisi P D F dokümanı. İndirdim. Bunu seçtim. P D F olarak indirmek istiyorum. Çünkü o şekilde Canım istedi. İnen dosyanıza tıkladığınızda bilgisayarınıza bakın bunu P D F olarak üç sayfa halinde yine açabiliyorsunuz. Peki başka hangi tarzlarda indirebiliyoruz? İndir dediğimde Microsoft Word olarak bilgisayarıma indirmek istiyorum. Bakın Word olarak bilgisayarıma indirdim. Word dosyası olarak açıyorum. Ve açtıktan sonra istersem bu tabii şu an burada düzenleme olmaz. Çünkü bu bilgisayarda olan bir uygulama. Çevrim içi değil. Bunun üzerinde istersem kendim değişiklik yapıp farklı şekilde teslim edebilirim. Yani dediğiniz ki işte Ahmet ben sana bir dosya gönderiyorum, Word dosyası. Bu dosya üzerinde bazı değişiklikler yap, tekrar bana gönder dediğinizde bu tarzda kullanabilirsiniz. Öğrencilerinize göndermek istediğinizde, öğrencileriniz buraya içerik eklemek istediğinde yine içerik ekleyebilirler. Sizin eklediğiniz içerikleri karşı taraftaki öğrencileriniz veya katılımcılar yine sizin belirlediğiniz ölçülerde yazabilir, okuyabilir, düzenleyebilir, yorum yapabilir. O şekilde yine kullanabilir. Peki çevrim içi ortamda ben neler yapabiliyorum? Ben e, paylaştığım bu dokümanı başka bir aynı sayfayı benim gibi özellikleri şu şekilde kullanacak başka birini buraya ekleyebilirim. Yani bir ders öğretmeniyim. Bu dersi işte e, başka bir öğretmenimle beraber yapıyorum. O öğretmenimi yine şuraya mail adresini ekleyerek onunla birlikte bu belgenin yönetimini sağlayabilirim. Daha sonra e, Google Dökümanlar e, hangi öğrencilerin hangi paylaşımını yaptığını size belirtmiyor. Sağ üst tarafta bakın değişik şekillerde böyle e, hayvan figürleri, değişik logo, simgeler görüyorsunuz. Bu şekilde katılımcıları belirliyor. Ama siz öğrencilerinizden içerik eklemek istediğinizde öğrencilerin adını yazdırabilirsiniz. Ki lise grubu öğrencileriyle gerçekten güzel etkinlikler yapılabiliyor burada. Online olarak çevrimiçi şekilde çalışan Google Dokümanlarda hangi işlemleri yapabiliyorum? Birincisi dosya menüsünde burada çöp kutusuna at, webde yayınla ki önemli bir özellik. Eğer hesabınızda Gmail varsa sizin bu dosyayı size benimle paylaşılanlar klasörüne otomatik olarak atacaktır ve siz daha sonra ileride bu dosyaya oradan ulaşabileceksiniz. Bu şekilde bir sistemi var Google Dokümanların. Dosya menüsünde yaptığım işlemler bu dosyayı direkt olarak e-posta olarak gönderebiliyorsunuz. İndirebiliyorsunuz, taşıyabiliyorsunuz. Paylaş yine diyebiliyorsunuz. Sayfa düzenini yine buradan değiştirebiliyorsunuz. Dikey mi, yatay mı veya belirli ölçülerde kenar boşluklarını ayarlayabiliyor ya da A dört, A üç işte legal boyutta farklı tarzlarda bu dosyanızı şöyle dikey veya yatay olarak, şu an mesela yatay oldu. İstediğiniz şekilde yön verebiliyorsunuz buna.
Düzenle kısmından geri al, yeniden yap, yapıştır. Daha sonra görünüm menüsünde işte buradaki cetvelleri gösterme, kapatma ya da düzenleme, önerme, görüntülenme. Bakın paylaş dediğimdeki şu alt tarafta çıkan ayar kısmını buradan görünüm menüsünde mod olarak da düzenleyebilme imkanınız size yine var. Ekle bölümünden resim, tablo. Mesela ben buraya bir tablo da ekleyebilirdim. Ben burada sizin yazı yazmanızı değil de şu şekilde bir tablo ekledim buraya. Mesela şöyle ikişerli şekilde bir tablo ekledim. Kitap adı şekilde. Bu alt tarafa tablo olarak da yine bu içeriği ekleyebilirdiniz. Tabloda ekletebiliyor. Araçlar kısmında sesle yazma özelliği var. Bakın yine bu özelliği size vermiş. Ee, bu normal Word'de şeyde yok ama ben araçlar dediğimde şurada sesle yazmaya tıkladım. Evet çocuklar, şu an size gönderdiğim ödevi aşağıda belirttiğim şekilde yapıyorsunuz. Şu an klavye kullanmıyorum. Ellerim boş, tamamen boş ve ne dediysem yazıyor. Teknoloji muazzam bir şey. Teknolojiyi çok seviyorum. Tüm öğretmenlerime selamlar. Evet, sadece klavye kullanmadan, hiçbir şekilde bir şey belirtmeden Word dosyasında belirttiğiniz gibi herhangi bir yazı yazabiliyorsunuz. Teknoloji, sistem bu şekilde. Dosya paylaşımı, dosya düzenleme, karşı tarafa gönderme, karşı taraftan alma, e, yine bu şekilde. Dışarıdan bilgisayarınızdan bir dosyayı buraya yükleyebiliyorsunuz. Buraya yüklediğiniz dosyayı dışarıya aktarmak için e, buradan indir deyip P D F olarak, Word olarak, T X T dosyası olarak dışarıya aktarabiliyorsunuz gibi birçok seçenek var. Şimdi ben şu özelliğiyle size anlatmak istiyorum. Ee, bu tarz uygulamalar kullanırken bazı öğretmenlerim diyor ki, hocam ben P D F dosyam var, bunu Word yapmam gerekiyor. Bu zamanlarda Zamzar diye bir web aracı var, web sayfası var daha doğrusu. Bu tarz durumlarda bu aracı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Mesela ben şu dosyamı indiriyorum bilgisayarıma. Şöyle indir dedim. Bunu Word olarak bilgisayarıma indirdim. Bakın indirilen klasöründe. Bunu ben P D F olarak yapacağım. Bu web sayfasında şurada ücretsiz şekilde, hiçbir şekilde üyelik de yok. Add Files dediğinizde hangi dosyayı diyor sana çevireceksin? Biraz önce indirdiğim, yani şu. Seçiyorum. Aç diyorum. Dosyamı sisteme yüklüyor. Bu, bu dosyayı neye çevireceksin? Convert edeceksin diyor. Doc mu? İşte P D F mi? T X T mi? Ya da farklı şekillerde burada bir sürü dosya türü var. JPEG yüklemişseniz bunu GIF yapabilirsiniz. H T M L yüklemişseniz H T M L beş. Yani yüklediğiniz dosyayı hangi dosyalara çevirebilirsiniz? Size onu söylüyor. Ben bunu P P T'ye çevireceğim. Yani P D F dosyasına Convert Now diyorum.
Benim eğitimim bu kadardı. Şöyle soru cevaplara bakalım kapanana kadar. Ee, e, dokümana ulaşılamıyor deniyor. Benimle paylaşılan dokümanı oturum açmış olmanız gerekiyor. Hocam nereden yazacaktık? Ee, bulamadım yazacağım yeri. Şimdi sesle yazmayı yaptığınız yeri.
Hocam buldum sonradan. Çok teşekkürler.
Bu tamam hocam. Ee, teşekkürler demiş hocam. Zamza ücretli mi? Hayır, ücretsiz. Tamam. Şimdi sesle yazabilme kısmını hocam sormuş. Hocam şurada araçlar e, kısmında sesle yazma özelliği var. Bunu kullanarak sesle yazabiliyorsunuz burada. Daha sonra farklı eklentiler var. Bunları göstermedim. Bunlar çok da önemli değil. Özellik olarak bunlar. Hocam biz kitap eklerken imleç arkadaşların yazdığını üzerine mi yazmaya çalıştı? İmleci beş altı kere indirip yazabildim. Hocam evet, etkileşimli olduğu için çevrim içi şekilde yaptığımız için e, o an yazdığınız şeyi aktif olarak üstte alta kayıp oynama yapabiliyor. Ondan dolayı e, bir sıkıntı çekmiş olabilirsiniz. Siz, e, hani ama yani e, kalabalık ortamda şey kalabalık bir herkesin aynı anda girdiği sistem olduğu için o yüzden imleçle alakalı bir sıkıntı olmuş olabilir. Yapmış olduğunuz anketi e, sonuçlarını direkt görebiliyorsunuz. Analiz edebiliyorsunuz Google Form'larda. Aynı şekilde e, hatta yapmış olduğunuz anket sonuçlarını istatistik olarak da anlık olarak e, görebiliyorsunuz. Onunla alakalı da yine benzer şekilde bu tarzda bir uygulama yapmıştık öğretmenlerimizle birlikte.
Burak Hocam, Google Formlarda hı hı, sorayım mı hocam?
Buyurun hocam.
E, hocam Google Formlarla ilgili bir soru göndermiştim de yazı yazarken alt satıra inemiyoruz. Mesela bağlamlı soru hazırlarken işte bir, bir madde yazacağız. İki, buna göre deyip soru soracağız. Bunu yapamıyoruz. Bir alt satıra inemiyoruz.
İyi hocam.
Başlıksız form, soru yazdığımız yere mesela e, s- diyelim ki işte
Tamam. Bu. Heh, şurada başlık ve açıklama kısmı var ya hocam. Şuna tıkladığınızda şu şekilde eklerseniz onu başlık ve açıklama olarak eklerseniz sorunuzu hani bu şekilde hani öğrencilerinize belirtirsiniz.
evet
Bunu mesela şunu eklediniz. Bunun altına soru eklersiniz. Yukarıdaki heh, heh, dediniz ki yukarıda paragrafa göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur veya yanlıştır şekilde yapabilirsiniz.
tamam şimdi anladım, deneyeceğim hocam. Çok teşekkürler. Heh, tamam tamam çok teşekkürler.
Ee, Google Form'larda böyle bir değinmiş olduk. Şöyle bir daha bakayım ben sorulara.
Hı hı.
Büyüteyim. Evet, bu arada bir öğretmenimiz de e, kitap eklemiş ama kitabı görsel eklemiş öğretmenimiz. En üstte şu şekilde bir görsel de ekleyebiliyoruz demiştik. Öğretmenimiz sağ olsun tepedeki kadın şeklinde çok güzel bir kitap önerisinde bulunmuş. Kendisine teşekkür ediyoruz. E, ben de formlarla uğraşıyordum. İyi oldu dedi. Birinin yazdığını diğeri Evet hocam silebilir. Çünkü karşı tarafa biz ne özelliğini verdik? Mod olarak düzenleme özelliğini verdiğimiz için karşı taraf bunu silebiliyor.
Düzenleme.
Yani sizin yazdığınız içerikleri karşı taraftaki kişi silebiliyor. Ben katılan kişilere, herkese teşekkür ediyorum. Güzel geçtiğini umuyorum. Ee, geçmişi söyle hocam. Geri al seçeneği var ya bakın sol tarafta. Şuradan geri al dediğinizde görürsünüz hocam.
Evet. Tamam, teşekkür ederim hocam.
Etkileşimli olarak. Rica ederim. Herkese hayırlı akşamlar.